Öncelikle herkese merhaba. Bugün ateistlerin Kur'an'a getirdikleri eleştirilerden birine daha cevap vermek istiyorum. Hiçbir delili olmadığı halde Kuran erkeklere hitap eder, kadını insan yerine dahi koymaz derler. Oysa Kur'an'da hitap, ey iman edenler, ey insanlar, mümin kadınlara ve mümin erkeklere söyle şeklinde eşitlikçi bir hitap var. Ey iman edenler hitabı yaklaşık doksan ayette geçer. Ey insanlar hitabı yaklaşık yirmi ayette geçmektedir. Allah Ahzab suresi otuz beşinci ayette şeytandan Allah'a sığınırım. Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler, mümin kadınlar, gönülden Allah'a itaat eden erkekler ve gönülden Allah'a itaat eden kadınlar, sadık olan erkekler ve sadık olan kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, saygıyla Allah'tan korkan erkekler ve saygıyla Allah'tan korkan kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar. İşte bunlar için Allah bir bağışlanma ve büyük bir ecir hazırlamıştır der. Ayetten de anlaşıldığı gibi hitap her iki cins içinde adaletli ve eşitlikçidir. Erkek ve kadın amel bakımından tam eşittir. Kadının zayıf yaratıldığını, aklının yarım olduğunu iddia edenler bağnaz zihniyettir.